Söylemesi o kadar zor ki. Dilim varmıyor söyle.
Neyi?
Her şeyin bittiğini.
Evet, ben MC Karakule. Yine bir albümün sonuna geldik. Biz bu albüme başladıktan sonra soruların başında ne zaman bitecek vardı. Çünkü ben forumlarda okuduğum kadarıyla herkes çok sabırsızlıkla bu albümü bekliyordu. Allah'a çok şükür albümümüz bitti. Ve rap sevenler huzuruna çıkabildik. Albümü yaparken çok keyif aldık. Umarım siz de dinlerken çok büyük keyif alırsınız. Buradan özellikle birkaç kişiye teşekkür etmek isterim. Bizden beatlerini esirgemeyen DJ'lerden İntikam, Kaçak, Can Koç, Keskin, Cambaz, Bağ Konaklı ve DK Müziğe bize göndermiş olduğu beatler için çok çok teşekkürler ediyoruz.
Bütün rap sevenlere selam. Ben Yalnız. Karakule'nin dediklerine birkaç şey ilave etmek istiyorum. Bizi kırmayıp albümümüze destek olan MC Karayazı'ya ve MC'lerden başta D-Lizz olmak üzere diğer MC'ler Keskin Crew, Rapatom ve kendi grubumuzdan Kara Şeytan ve Uğur-E'mize teşekkür ediyoruz. Ayrıca bize daima destek olan ve arka çıkan Emre Music'ten Erkan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Saydığımız bütün isimlerle çalışmaktan çok büyük zevk aldık. Ve en son olarak herkese peace out diyorum. Siz üçünüz hariç.